Asıl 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 koparırsın asıl. Ye oğlum ye, korkma ye. Ye. Ha, kurularından mı istiyorsun? Yumuşak mı istiyorsun? Ne istiyorsun?
Et ver de adam ya.
Et yer mi ki?
Et yani et yemez olur mu ya?
Alayım oradan.
<laughs> Dur dur.
Dur bir et de getireyim ona. Bu. Ne yaptın abi Turgut? <clears throat> Gel bak. Gel.
Çay bardağını göster ona, kaşığı alırım.
Ya bu evcilleştirilmiş herhalde. Bu kadar yakın olmaz.
Gel. Buna kadar oynadık bunlar ki. <laughs> İpi yeme lan.
Ya bir şey yapmaya çalışıyor ama ne yapmaya çalışıyor?
Tanışıyorsunuz galiba.
Evet tanışıyoruz beyefendi.
Aha oğlum, aha gel.
Bu çok hareket yapıyor bu.
Gel. Aha. Aha. Gel oğlum gel.
İpi yeme.
Yuva mı yapmaya çalışıyor? Ne yuva?
İlla ki bir yere bir şey.
Et istiyor ya, git et getir.
Bir şey Et mi istiyor acaba? Bir alıp geleyim. Bir de bir et alayım ona.
Kanat mı? Kanat mı olsun yoksa
Sarhoş.
<laughs>
bonfile mi?
Ulan bunlar rakı da içilmiş olurlar ha, belli olmaz.
Sen sarhoş olmayasın.
Bu Kanada Eces'in akrabası olmasın.
Oğlum gözünü kapar bak.
Selamünaleyküm.
Görürsün selam melemi çakarsa beni. Ya seninle bayağı samimi oldu ya.
Evet.
Hakikaten.
Allah Allah. Bu kargadan evcil hayvan olur mu ya?
Bu bir haftadır
Olmaz olur mu ya?
Bu sene bu karga işi meşhur oldu ya.
buradadır bizde.
Evcilik kaçmıyor.
Bu bir haftadır bizde böyledir. Bu gelir yanımıza buralara herkes.
Et falan yedirdin mi?
Yedirir tabii.
<laughs> Bunlar samimi ya.
Omuzuna al onu ya. Ha bak.
<laughs>
Omuzuna al, omuzuna al görürsün ha. Al bir daha.
Ensesi pis, ağzını sildi.
<laughs> Vur vur kafasına vur belki. <laughs>
Ha oğlum gel.
Hiçbir şey vermemişim. Hepten toplama.
Oo et geldi bak. Et yemez mi ya?
Ha. Oo.
Oo bak nasıl daldı.
Bu eti meti.
O yetecek mi ona ki?
Fazla bile.
Sanki eti elinden alacaktım, aldım. O elimi yedin ulan manyak. Aha gel. Ha onu yuttu.
Bak
Ha ekmek, et ekmeksiz yiyilmez beyefendi. Al bunu.
kartal bile <laughs> ekmeksiz olmaz değil mi?
Kilosu pahalı. Ulan boş boş yeme, ekmek kat. Kaç liradır kilosu biliyor musun?
Ama eti sevdi abi ya.
He?
Dedi kolay.
Kartalı besledin elinle, et yedirdin, sonunda gitti, seni terk etti.
Ama biraz nankörlük yaptı. O kadar da olmazdı yani.
Değil mi? Değil mi?
Ama ben
Sen ne yaptın?
nasıl?
Sen sırtını aldın, sevdin. O seninle tanışıyordu galiba.
Evet, önceden beri bir
O yine gelir.
Yine gelir değil mi?
O alıştı ya.
muhabbetimiz vardır yani.
Hadi bakalım.
Eti de ekmeksiz yiyor.
Saygılar, teşekkürler.
Bu zamanda ekmeksiz et yiyilir mi?
Ekmeksiz et yenmez, doğrudur. Kartal da işi biliyor.
Doyurdu gitti.
Tamam.
Bunu ben mi yiyeyim şimdi? Onun için almıştım.
Sakla, bir daha gelir o.
<laughs> Eti o yedi, ekmeği bana bıraktı.